Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına Gaziantep'ten devam ediyoruz. Şimdi de Gaziantep'in tarihi şehir merkezinde Ümit Usta ile beraberiz. Ümit Usta Gaziantep'in meşhur katmercisi ama bugün bize katmer değil, bomba yapacak.
Evet, Antep bombası yapacağız. Öncelikle hoş geldiniz Yasin Bey. Biz Antep'in orijinal kahvaltısı olan kahvaltılık ürünlerini belirtmek için, çünkü katmer de bir kahvaltıdır. Ama bugün size yapacağımız ürün Antep'in bombasıdır.
Hadi damaklarımızda patlasın bu bomba.
Aynen.
Malzemeleri neler?
Öncelikle orijinal keçi peyniri.
Önce bir malzemeleri sayalım.
Gıcır gıcır etmeli ağzında derler Antep uşakları.
Antep peyniri, keçi peyniri.
Evet. Keçi peyniri gıcır gıcır etmeli.
İşte gıcır gıcır ediyor.
Aynen, gıcır gıcır etmeli çünkü yağlı olmalı bu.
Tuzlu değil.
Fıstığımız tuzlu değil, hayır. Tuzsuz peynir.
Tuzsuz.
Tuzsuz, orijinal sıkma peynir olacak. Kesme peyniri de var, sıkma peyniri de var ama biz genelde sıkma kullanırız.
Tamam.
Daha yağ oranı daha yüksek olur. Diğer kullandığımız ürünler fıstığımız, sade yağımız. Keza sade yağ biliyorsunuz tereyağının özüdür. Zeytinyağımız, toz şekerimiz ve hamurumuz.
Ve hamurumuz. Hamurda ne var?
Hamur un, su, tuzdan oluşan normal, mayasız, normal bildiğimiz ev ekmeklik hamurumuzla birebir aynı olan bir hamurumuz.
Mayasız ekmek hamuru.
Hem katmer için kullanırız, hem börek için. Efendim diğer illerde de katmer çeşitleri var. Yani kol böreği gibi dediğimiz tarzda boşnak böreği aynı hamurdan. Başlayalım yapmaya.
Hadi seni izliyoruz ustam. Merak ediyoruz. Ustam iddialı.
Antep peynirimizi rendeleyelim.
Rendeliyoruz.
Özelliği bunun bizim Antep'in çevre illerindeki koyunlardan, keçilerden elde edilen sütün kaynatılarak yağın elde edilmiş hali. Antep peyniri kendi arasında özellikle tuzlanıp bekletilir. Bir de o şekilde kahvaltı yenilir. Çok güzel olur. Bu bize yeterli. Peynirimizi rendeledik, hazır.
Evet, peynirimiz hazır. İçini hazırlıyoruz.
Evet, şu anda içini hazırlıyorum. Peynirimizin oranı kadar şeker.
İlginç. Peynir ve şekeri karıştırıyoruz.
Antep dolucunla her yemeğe fıstık koymadan olduğunu gördünüz mü? Antepliyik abi, Antepli olduğunuz belli olsun.
Oh. Antep'in yeşil altını.
Aynen öyle. Antep dolucunu sade yemeyeceğim mi?
Of. Güzelce yoğuruyoruz.
Evet, harmanlayacağız bunu güzelce. Biz bunu yalnız isteyen müşterilerimize yapıyoruz. Bizden de bunu yalnız Antep'in yerlileri ister.
Dışarıdan gelenler bilmez.
Yani dışarıdan gelenler nereden bilsinler?
Nereden ister? Ben de ilk defa görüyorum. Ama bu programdan sonra isteyecekler, emin ol.
İsterlerse yaparız diyorum.
Benim izleyicilerim benim gittiğim yerlere giderler.
Biz de buradayız.
Tattığım tatları tadarlar.
Biz de bunu aslen Yasin Bey bir de damat düğünden önce gelir bizlerden. Düğün sabahından önce, bir gün önce sabahleyin kahvaltı damat katmerı şeklinde yer.
Damat katmeri.
Evet. Harcımız hazır. Şimdi hamurun içini hazırlayalım. Hamur açalım.
İçi bu.
Evet, içimiz bu. İçimizi şuraya bırakıyoruz.
Tamam.
Hazırda bekletiyoruz.
İçimiz hazır. Şimdi hamurumuzu açacağız.
Evet.
Bakalım nasıl açacağız.
Evet, hamurumuz çırak geldi.
Hamurumuz uçarak geldi abi. Biz de uçarak bunu açalım. Merdanemizi alalım.
Un, tuz, su.
Evet, un, su, tuz. Başka hiçbir şey yok.
Önce merdaneyle birazcık genişletiyoruz.
Evet. Elimizin altına alabileceğimiz kadar genişletelim.
Daha sonra oklava girmeyecek, elle açacağız.
Evet.
Hop! <laughs> Ustam! Aman! Ustam yavaş, yırtılacak hamur. Yer çekimine meydan okuyan katmer ustası Ümit Usta. Ustam bu bomba elimize patlamasın.
Yok abi yok, patlamaz. Şimdi kenarlarını alıyoruz Yasin abi.
İncecik bir hamur oldu.
Aynen. Kahvaltıda millete hamur yedirecek halimiz yok. Kahvaltıda milletin enerji alacağı, gün boyu enerji olacağı Yasin Bey. Bir şey yedirmemiz lazım.
Yeter, daha çekiştirme. Yırtılacak.
Yırtılmaz, yırtılmaz Yasin Bey, yırtılmaz.
Şimdi ikiye katladık.
Şimdi şu anda herhangi bir yağ yok Yasin Bey, gördüğünüz gibi burası gayet mat. Buraya evde eğer mümkünse varsa tereyağı kullansınlar. Çünkü biz sade yağ kullanıyoruz. Ağırlığımız sade yağ.
Hazır yufkayla olur mu onu sorayım.
Hazır yufkayla da olur bu. Bu yaptığım şey evde hazır yufkayla tabanı, evet, baklava yufkayla çift kat yaparak orada da olabilir.
Baklavalık yufkayla. Tamam.
Şimdi biz burada bunu yapmamızın amacı bu bizim kahvaltımızdır. Bunu çayla beraber, sütle beraber tükettikleri zaman gün boyu kendilerini kışın günleri özellikle enerjik tutuyor.
Şimdi yağlıyoruz.
Evet, şimdi biz hamurumuzu evet, sade yağına yağlıyoruz.
Sade yağla yağladık. Siz denerseniz tereyağlı yapabilirsiniz yağlama işlemini.
Evet, aynen. Kaymak gibi hazırladığımız harcımız zaten burada duruyor. Gördüğünüz gibi.
Fıstık, peynir ve şeker karışımı.
Evet, fıstık, peynir ve şeker karışımı. Genelde bu servis edilirken, daha öncelerden bahsedeyim size. Doğranarak servis edilmez. Dürüm edilerek servis edilir bu. Yani fırından çıktıktan sonra 2-3 dakika soğutulur, kağıda ucu çıkartılır, dürüm edilerek servis edilen bir üründür. Size de o şekilde servis edeceğiz.
Geleneksel usul neyse öyle yiyeceğiz.
Evet, geleneksel usul neyse o şekilde servis edeceğiz. Evet, şimdi Yasin Bey, aynı katmer gibi, kuşağı gibi paketliyoruz. Biraz daha ufak, biraz daha kalın düşürüp.
Kare şekilde bohça gibi kapattık.
Evet. Bitiriyoruz. Makyajını yapıp
Tekrar yağladık.
evet, fırına göndereceğiz.
Hemen kağıdımızı aldık.
Aynen.
Yağlı kağıdımızı üzerine koyuyoruz ve fırında pişiriyoruz.
Evet. Müşterilerimiz veya evdeki misafirlerimiz yapmak isterlerse baklava yufkası ile evde yalnız 120 derece, 130 derecede yok, yüksek olmayacak.
Fazla eksik olmayacak.
Çünkü katmer gayet ince bir hamurdan yapılır ve serin ateş etmek zorundadır.
Tamam.
Bakın bizim meslektaşlarımızın veya evdekilerin gibi yüksek aleve girdiği zaman yüzü yanar altı pişmez.
120 derecede kaç dakika?
120 derece yüzü pembeleşene kadar kızarsın.
Püf noktası bu. Hemen atıyoruz fırına. Biz odun ateşte pişiriyoruz. Taş fırında.
Antep bombamız fırından çıktı. Patlamaya hazır.
Evet, patlamaya hazır. Bu şekilde çıkıyor. Peynirin havasıyla beraber, şekerin erimesiyle beraber bu şekilde kabarır, balon gibi olur, şeker içinde erir.
Şişiyor. İşte bu yüzden adı bomba.
Evet, bu şekilde, bu yüzden zaten Antep bombası adı. Şimdi size bunu dürüm edeceğim. Bu şekilde vereceğim.
Bakın bombayı patlattık.
Çok kesmiyoruz farkındaysan çünkü katlayacağım bunu.
Pufur pufur. Damağımıza yapışır.
Aynen öyle.
Oo. Bunu bir kişi mi yiyor?
Evet, bu bir kişilik Yasin Bey. Çok sıcak olur. Lütfen dikkat edin. Yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi görünüşü ağır bir tatlı gibi gözüküyor. Uzaktan baktığınız zaman. Ama ısırdığınız zaman hiç öyle değil. Çok hafif.
Evet.
Çok lezzetli.
Yiyenlere afiyet olsun.
Antep bombası.
Evet, bu Antep bombamız.
Çok güzel.
Afiyet olsun.